Herkese merhabalar. Samsung S21 serisi sonunda Android One UI 5 güncellemesini alıyor ve bu demek oluyor ki Android 13 sonunda bizim telefonlarımıza da geliyor. Ve şu an S21 Plus'tayız. Gördüğünüz üzere bir sürü içerik var yeni güncellemenin içerisinde. Şimdi güncellemeyi indirip hemen yükleyip detaylarına bakalım. Evet, güncellemeleri kurduk ve şu anda Android 13'teyiz. Gördüğünüz üzere Android 13'ün simgesi olan saat çıktı ve saati 1'e getirdiğiniz zaman ekranda bakın neler çıkacak. <laughs> Android 13'ü görüyorsunuz bakın. Ve yandaki şu baloncuklara dokunduğunuz zaman onun içeriğini değiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Bu noktada artık İlkin'e sormak istiyorum ki İlkin çünkü telefonu kullanan uzun süredir kişi. Ne farklılıklar gördün bakalım arayüzde?
Yani belki bu girişten de birazcık tüyo vermiş olabilirler. Çünkü genellikle böyle renklere, işte ne bileyim ikonlara vesaire bayağı bir güncelleme gelmiş. Bunlarla ilgili güzel görsellikler eklemişler. Benim gördüğüm şeylerle başlayalım. Öncelikle bu widget'lara bir göz atalım. Widget'lara bastığım zaman Smart Suggestion diye bir seçenek geldi. Bu daha önce yoktu. Bunu ekrana eklediğiniz zaman sizin çoğunlukla kullandığınız uygulamaları buraya almış bulunuyorsunuz. Daha sonra yine widget'larda gördüğümüz bir özellikten bahsetmek istiyorum ki bence bu bayağı kullanılabilir, güzel bir şey olmuş. Mesela ekrana kullanmak istediğiniz bir widget ekliyorsunuz. Şöyle Netflix ekleyelim ki reklam yok. <laughs> Keşke olsa.
<laughs>
Daha sonra buraya basılı tuttuğunuz zaman Create Track diye bir seçenek gelmiş ve buna mesela yine işte ne bileyim kullanmak istediğiniz başka bir uygulama ekliyorsunuz. Ne ekleyebiliriz? Xiaomi Home'u ekleyelim. Buradan seçiyorsunuz. Hatta bir tane daha ekleyelim. Ekleyemiyoruz galiba. Bakayım.
Ha, iki tane mi ekliyor?
Ha yok, buradan tekrar ekleyebiliyoruz.
Ha, vay.
Buraya da mesela işte ne bileyim Chrome'u ekleyelim. Bu şekilde kullanmak istediğimizi söyleyelim. Artık bunu kapattığınız zaman hani bir sürü ekranda widget açmak yerine burada size kendi widgetleriniz arasında geçiş yapma olanağı sunmuşlar ki bu bence güzel, çünkü ben mesela ekranda böyle çok fazla işte widget widget olmasını seven bir insan değilim. Daha çok böyle arka plan görünsün diye.
Hı.
Bir tane böyle sürekli kullandığınız şeylerin olduğu widget'ı ekleyip böyle güzel de bir geçiş yapmışlar. Bence bayağı güzel olmuş.
Bence bu kesinlikle şu an gördüğüm en iyi yeteneklerinden bir tanesi arayüzün.
Aynen.
Başka ne var?
Başka dediğim gibi işte birazcık görselliğe önem vermişler. Temalara, Wallpaper and Style'a bir bakalım. Color Palette'te bayağı bir değişiklik olmuş. Burası böyle değildi. Sadece 4 tane falan Color Palette seçeneğiniz vardı. Şimdi çok daha fazla bu kendi arayüzdeki renkleri değiştirebileceğiniz seçenekler gelmiş. Aynı zamanda siz de bunu ekstra customize edebiliyorsunuz işte Basic Color'la birlikte. Ve burada benim gözlemlediğim kadarıyla mesela şöyle pembe seçeyim, çok kullandığım bir renk değil ama biz bunu uyguladığımız zaman Artık normalde hani üçüncü parti uygulamalarda biliyorsunuz kendi ikonları farklı oluyordu. Ve hani burada böyle bir görselliği, bütünlüğü bozuyordu. Yine farklı olan uygulamalar var ama çoğunlukla da işte ne bileyim kendine uygulamışlar. Mesela YouTube müzik kırmızıydı daha önceden, bu şekilde değildi gibi.
Hı hı. Evet.
Seçtiğiniz temada biraz daha böyle görselliğe uygun hale gelmiş oluyor.
Ama hala mükemmel değil. Tabii ki uymayan aplikasyonlar hala var bunda.
Tabii ki.
Hepsinin uymaması zor zaten.
Hı hı. Yani şimdi Netflix kalkıp ben tamam pembe yapalım demez diye düşünüyorum.
Ha. <laughs> Bence de demez.
Ya da işte Uber gibi böyle hani çok bariz zaten kendi renkleriyle belli eden uygulamaları çok customize edebileceğinizi sanmıyorum.
Aha.
Onun dışında başka ne var?
Başka ne var?
Bakalım kameraya gelelim. Kameraya geldiğimiz zaman kamerada eskiden fotoğraf özelliğini kullanırken uzaklaşma, yakınlaşmayı bu işlemi yaparken tek elinizi kullanamıyordunuz. Burada zaten hani belirli şeyler çıkıyordu fakat hani şöyle bir çift elle, çift parmakla yaptığınız zaman ancak uzaklaştırma, yakınlaşmayı, zoom'u yapabiliyordunuz. Ama artık şurada işte 5x, 0.5x, 1.2x, 3x yerine bas, yani dokunduğunuz zaman bu cetvel çıkıyor ve tek elinizle artık zoom'u yapabiliyorsunuz.
Evet, daha güzel olmuş. Daha kullanıcı dostu bir şey kullanım olmuş bu.
Aynen. Portre modunda da birkaç değişiklik olduğu söyleniyor. Biz daha henüz portre bir fotoğraf çekip bakmadık. Onunla ilgili de çektiğimiz zaman daha fazla şey söyleriz.
Söyleriz. Başka var mı aklına gelen yeni bir şey, içerik?
Buraya şu yukarıdaki bara yeni bir mod eklendi. Yani yeni bir widget geldi. Mod diye. Daha önceden biliyorsunuz sleep mod vardı sadece ya da işte neydi hani rahatsız etmeyin gibi bir şey vardı.
Hı hı.
Şimdi artık bunu biraz daha fazla kişiselleştirebiliyorsunuz. İşte hem uyku modu hem sürüş modu, egzersiz modu, işte rahatlama modu, work modu. Siz kendinize göre işte belki bunların isimlerini de değiştirip artık biraz daha ne bileyim kendi yaptığınız gün içerisindeki şeylere göre bunları özelleştiriyorsunuz.
Ya örneğin araç kullanırken rahatsız edilmek istemiyorsanız onu seçip hani belki aramaları falan sesini kısabiliyorsunuzdur falan. O tip şeyler gelmiştir büyük ihtimalle.
Olabilir. Bir start deyip bakalım bakalım. When do you want to turn drive mode? Bluetooth devices connected.
Ya onu ayarlaman gerekir bayağı. Onun şeyi var.
Aynen, birçok şeyi var galiba.
Seçeneği vardır onun. Şey güzel olmuş ama bence. Şey ama sanki arayüzü böyle hafiften takılıyor gibi geliyor. Ya da kayıttan dolayı mıdır bilmiyorum.
Bilmiyorum şu an.
Bana sanki arayüzde ufak bir takılma hissi geldi gibi böyle. Sanki daha akıcı çalışıyordu telefon eskiden. Bilmiyorum. Belki benim şeyimdir.
Bilmiyorum.
Sen daha iyi biliyorsun tabii telefonda.
Şimdi bir de unuttuğum bir şey daha var. Bu wallpaper'lara baktığınız zaman Browse My Wallpaper'da eskiden bu kadar fazla seçenek yoktu. Artık işte Graphical, Colors, Wallpaper Services bunları böyle biraz daha ayırmışlar. Eskiden sadece şu featured'daki gördüğünüz bu sayfa, sadece bu sayfa vardı. Hatta ben screenshot almıştım göstermek için ama gerek yok.
Direkt bu sayfa çıkıyordu Browse My Wallpapers dediğiniz zaman. Artık bunu biraz daha geliştirmişler. İşte ne bileyim daha şey yapabiliyorsunuz ve preview gelmiş.
Hı hı. Bir de preview gelmiş. Evet.
Evet, siz böyle ekranınıza uyarlamadan önce bunun nasıl göründüğünü görebiliyorsunuz. Bunu yine biraz daha customize edebiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte saat şu olsun, bu olsun vesaire gibi.
Şey vardı bir de hatırladım. Kilit ekranında da bunu yapabiliyorduk galiba, değil mi?
Evet, kilit ekranında da oraya da gelelim. Tabii şimdi Lock screen'de artık bu şekilde şey yapabiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. İşte nasıl dursun vesaire veya hangi uygulamaları bu ekrana ekleyelim diye. Ve buraya mesela bir filter seçeneği gelmiş. Sizin lock screen'e koyduğunuz, kilit ekranına koyduğunuz wallpaper'ın şeylerini de değiştirebiliyorsunuz filtreyle. Daha sonra işte mesela galeriden seçebiliyorsunuz. İşte ne bileyim arama kısmı olsun mu, görünsün mü? İşte tekrar wallpapers'a girip buradan bunu da kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani benim gördüğüm kadarıyla biraz daha böyle telefonu artık kişiselleştirme, daha işte aidiyet, ne bileyim benim rengim şu olsun, bu olsun.
Hı hı.
Biraz daha telefonunuza görsellik bu güncelleme. Ve daha önceki güncellemelerde mesela kamera ile ilgili çok daha fazla update gelmişti. Bir ara özellikle sürekli kamera ile ilgili update geliyordu. Sanırım artık kamera özelliklerini biraz daha stabilize etmeyi başardılar. Bu daha fazla görselliğe yönelik olmuş gibi gördüm ve dediğim gibi işte multitasking, işte kendinizce kişiselleştirip çok daha fazla şey yapabilmenize olanak sağlamış. Ayrıca mesela yine gördüğüm kadarıyla bir şeyden, fotoğraftan veya resimden nasıl işte pen kullanarak, işte S Pen kullanarak extract edebiliyorsak text'i yani oradaki yazıyı, yine bu özellikle birlikte de bir fotoğraftan yazıyı extract edebileceğimizi söylüyorlar. Tabii bunu henüz denemedik ve ben normalde de S Pen kullanıcısıyım. Note'la birlikte Note kullanıyordum. Daha sonra tablet kullanıyorum. Bakalım yani bunu parmakla ne kadar rahat yapabileceğiz. Bunu da gördük, şey yaptıktan sonra, kullandıktan sonra sizinle paylaşırım. Biraz daha yani anladığım kadarıyla bu S Pen'in özelliklerini bu hani şeylerde de öbür telefonlarla da aynen kullanmaya çalışmışlar.
Kalemsizlere de getirmeye çalışmışlar. Evet, çok teşekkür ediyoruz onunkine. Yeni yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşçakalın.